İlyas Torunumla Elif Be dersi çalışmamız. Şimdi Elif Be dersimize başlıyoruz.
Ne?
Hangi harf o? Y.
Y.
Hı hı.
Bu?
H.
Hey, o zaman renklerini söyleyelim mi?
Efendim?
Renkler.
Renkler. Neymiş? Bir daha söyle.
Renk.
Renkler. Hadi söyle. Önce renkleri bil.
Gelb. Grün. Rot. Grün. Orange. Bir de neydi?
Bakayım. O karışık renkler.
Karışık.
Evet.
Gel.
Gökkuşağı renklerine benziyor.
Bak aynı. Gelb.
Ya.
Pink.
Hı hı. Türkçesi ne onların? Türkçesi.
Lila.
Türkçesi.
Pink.
Pembe.
Pembe.
Lila.
O zaman Mor.
Mor. Türkçesi mor.
Ben o zaman Almanca, o zaman Türkçe bilelim.
Şimdi bunun ne? Bu ne? Türkçe söyle hadi hepsini.
Ne?
Sana soruyorum.
Sarı. He? Yeşil. Oha. Neydi? Turuncu. Karışık renk. Orange. Aynı bak.
Evet. Şimdi renk çalışmamız yeter bu kadar.
Ama yeter.
Hadi oku o mektup. Bak mektup var orada. Birisi birine bir şey yazmış.
Kim? Ben
Bir tane abla bir tane kardeşe bu kitabı hediye etmiş. Çok tatlı. Devam ediyoruz. Evet bu bilgi. Evet şimdi geldik. Hadi. Nereden başlıyoruz?
Buradan.
Elif abladan başlıyoruz.
Elif abla.
Evet hadi.
Elif B B T T C.
T. Buradan devam.
Hayır, babaanne bu ne?
İşte Kur'an-ı Kerim'de Elif cüzünde sağdan sola gidiyoruz.
Babaanne bu ne?
Neymiş o?
Bu.
Vav.
Bu.
Y. Elif.
Elif.
Sen söylemelisin.
S.
Sen biliyorsun. Hı.
Ç.
T.
T. Bak iki tane. F. Ç.
Hemen buraya geçiyoruz. Buradan buraya geçiyoruz. Ha.
Ha. Ama buradan değil ki, buradan.
Hayır. Ne dedim? Kur'an'da ve Elif cüzünde okurken yani Arap Beni dinle.
Bu kimin arkadaşı? Şimdi neresini yapacağım?
Noktasını unuttun. Noktasını da koy.
Bir tane mi, iki tane mi?
Bir tane nokta bak, görünüyor orada. Aşağı aşağıya, altına altına. Halo. Stop. İlyas. Bak buraya altına.
Ha tamam.
<laughs> Neyse, orayı sileriz sonra, boş ver. Altına yap sen yine de noktanı. Hı. Şimdi bunu yapalım. Bu hangi harf şimdi?
Elif.
B.
B.
Hı. Şimdi sıra T'de.
T.
Hı hı. Aferin benim oğluma. Şimdi hangi harf geliyor?
Bu.
Bu peltek.
Hadi söylesene.
Peltekse.
Peki.
Aynen öyle. Bir daha söyle.
Bunları söyle.
Hı.
Hadi. Söyle.
Elif.
Elif.
B.
B.
T.
T.
Şimdi sıra sende. Burayı açıp bakalım mı bir? Burayı açıp bakalım mı? Burada nasıl yazıyormuş? Evet bak. Elif. B. T. F. Cim. Şimdi normalde biz sağdan yazacaktık ama sana kolaylık olsun diye yazıların üzerinden geçiriyorum.
Ne olur. Ben yapayım mı?
Hadi. İlyas'la her gün 4 harf yapmak istiyoruz. Değil mi oğlum? İnşallah.
Yaptım.
Bak çok tatlı oldular. Elif.
<laughs> Elif.
Oku. Hı.
B.
Hı.
Bu ne?
Doğru. F'ydi. O Elif. B, T.
Bu ne?
Orada harf yok. Orada çizgi var sadece, normal çizgi.
Ne var? Ne var? Buradan ne var? O zaman buradan yapalım mı?
Tamam, şimdi bu kitabı kapatalım biz. Şimdi öbür kitabımıza geçelim.
Evet.
Şimdi biz ne yaptık oğlum? 4 harf yaptık.
Evet.
Elif.
Evet. B. Ç.
T.
T.
F.
T.
Yani 4 harfi yaptık. Şimdi bu 4 harflere bakalım burada neler yapıyormuş bunlar.
Neredeydi?
Hadi bul Elif'i bul. Evvela Elif'i bul sen. Elif'i.
Elif kim? Nerede?
Elif burada. Seni görüyor.
Burada.
Elif, Elif. Aynen o Elif.
Bu.
Evet, B.
B. C. P.
Hayır, öyle değil.
Bu ne? E, C, E.
Elif.
Elif.
Hadi B'yi bulalım. Hadi hangimiz önce bulacak? Hangimiz önce bulsun? Hayır, sen bulamadın. O da değil. Hayır. Hayır. Ben görüyorum galiba. Neymiş o? B. Şimdi T'yi bulalım. T'yi bulalım şimdi. Hadi T'yi bulalım.
Ben uyudum.
Uyuma uyuma, kalk hadi T'yi bulalım. Hadi kalk, T'yi bulalım. Neyse ben bulayım sen bulamıyorsan.
<laughs>
Dur, şımarma. Elif, B, T. Aa, ben gördüm, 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 gördüm.
Nerede? Aa, ben bunu diyordum.
Ne yapıyordu? T'ye baksana ne yapıyor?
Böyle.
Ayakları var, evet. Göbeğini tutmuş. Herhalde karnı ağrımış.
He, bunu bu ne yapıyor?
Şimdi O da, o hangi harf? F.
S.
Şimdi biz kaç tane harf öğrenmiştik? 4 tane.
4 tane.
Elif.
Elif nerede?
B. Burada. T.
T nerede?
Burada.
Burada.
B neredeydi? Burada.
Burada.
Bak bunların dördü neymiş? Arkadaş.
Bak bu kim?
Nun.
Ama Nun'un bir tane kafası var. Aa, bunun noktası var.
O zel. Dal.
Dal.
O da zel. İkisi kardeş. Bak bunlar ikisi kardeş olmuşlar.
Ama bunun noktası yok.
Hayır. Dalın noktası yok. Zel'in noktası var.
<laughs> Bunun?
Bu lam elif. Bunun bir tarafı lam, bir tarafı elif.
Ah, karnım ağrıyor.
Devam bakalım mı?
Bakmayalım.
Bakmayalım mı? Başka zaman mı yapalım?
Evet, akşam yaparız.
Tamam, akşam yapalım. Ama unutma sözünü, tamam?
Yakuplar gelince.
Yakup, evet Yakup abinin Kur'an'da o sana öğretir. Tamam. Elyesa ile sana ders verir o inşallah. Tamam aşkım.
Evet, biz Elisa'yla burada dövüşürüz.
Tamam. Hadi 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 bay bay yapalım Elif B T S C M. Buraya gel, yanıma gel, buraya gel. Hadi bay bay yap şimdi.
Bay bay.
Bay bay.
Ama su.